Sen ne dedin? Peki o ne dedi? Peki sen ne dedin? Peki o ne dedi?
Ne olur Faruk, sakin ol hayatım ne olur.
Ay yok bir şey ya. Teyzemle babam kavga ediyor. Sen devam et.
Enişte ne olur. Gel, gel, gel. Geri çekil! Faruk! Oğlun elimde. Şimdi!
Ya öldün sen, bittin.
Faruk sakinleş, yapma Faruk!
Ya bırak beni, bırak.
Hayır! Ama enişte ben nereden bileyim üstünde araba yıkarken kullanmayın yazmıyor ki. Faruk yapma ne olursun.
Ya niye? Üzerinde dövmeyiniz yazmıyor ki.
Geri çekil! Kızın elimde.
Öbür kızın da benim elimde. Durum eşitlendi. Şimdi ne yapacaksın bakalım?
Aa saçmalamayın ama sapıttınız ikiniz de. Oh öyle hariçten gazel okumak kolay. Daha bir rehinem bile yok be. Timuçin! Çabuk gel bakayım buraya. Heh, oğlum da benim elimde. Şimdi beni iyi dinleyin bakalım.
Çok yanlış yapıyorsun bacım. Allah cezanı verecek.
Bana bak sen sus. Öğretmeninle konuşup ödevini Lerzan Mutlu'ya çevirtirim.
Timuçin gözünü seveyim sus be oğlum.
Ya ben vallahi iyilik olsun diye yıkadım arabanı ya.
İyilik mi? Ha, şimdi dileğe iyilik olsun diye evi yak bari.
Hadi Arzu. Anahtarları al, arabayı doğru Hulusi Usta'ya götür. Ve yolda kimseye iyilik etmeye kalkma. Faruk. Ne olur sakinleş hayatım, sakinleş. Adam gibi oturup tatlı tatlı konuşalım.
Yeşim, bir dakika bakar mısın tatlım? Yanlış anahtarı almışım. Ve galiba anahtarı arabanın anahtar deliğine sokarken anahtar deliğini bozdum.
Ya bu kızın bu evde olduğu her saniye bir dert. Ya Allah aşkına bunun bu evden gitmemesi için bana bir tek gerekçe söylesene ha. Bir tek gerekçe.
Efendim? Ah babacığım, nasılsın? İyiyim, iyiyim. Sağ ol. Biz de iyiyiz, çocuklar da iyi, herkes iyi. Hah, Ha tamam. Oldu oldu peki. Tamam babacığım, görüşürüz.
Babam mıydı o arayan?
Evet.
Ve bana selam bile söylemeden kapattı öyle mi?
Cevabını bekliyorum Dilek. Ben bu kızın bu evden gitmemesi için bana bir tek gerekçe söyle. Bir tek gerekçe.
Tamam. İkinizin sorusunun da cevabını veriyorum. Babam yarın yeni kız arkadaşıyla birlikte buraya geliyor.